Oturarak namaz kılan bir kimse imamlık yapabilir mi? Hanifi mezhebine göre cemaatse aynı özre sahipse, yani cemaat de oturarak namaz kılıyorsa o zaman imamlık yapabilir. Fakat oturarak namaz kılan bir kimse ayakta namaz kılan kimselere, yani sağlam olan kimselere imamlık yapamaz. Çünkü Hanifi mezhebine göre imamın her bakımdan üstün olması gerekir. Şafii mezhebine göre ise oturarak namaz kılan bir kimse ayakta namaz kılan sağlam kişilere de namaz kıldırabilir.